Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Sabiha en son Dilan'a istediklerini yaptıramadığı için Dilan'ı korkutmak için Baran'ı vurduracak. Fakat Baran'ı öldürmeyecek. Çünkü Baran en son omuzundan yara almıştı. Sabiha'nın tek amacı artık Dilan'a istediklerini yaptırmak olacak. Ve Dilan da Baran'ın hayatı için artık Sabiha'nın istediği ne varsa hepsini yapmak için elinden geleni yapacak. Baran şimdilik Sabiha'nın kötülüklerini görmese de ileriki bölümlerde Dilan'ın annesinin Sabiha olduğunu öğrenecek. Fakat Gülşah ortaya çıktıktan sonra bütün düşmanlıklar hepsi bitecek. Fakat Gülşah diziye katıldıktan sonra Baran'a aşık olacak. Ve Sabiha da Gülşah'ı çok sevdiği için Baran ile evlenmesi için elinden geleni yapacak. Baran ise yeni bölümlerde bütün soruları çözüp her şeyi güzelliğe kavuşturacak. Ve artık Dilan'la hayatına yeni bir başlangıç yapmak için elinden geleni yapacak. Çünkü Sabiha'nın ve Gülşah'ın yeni bölümlerde ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Ve Dilan'la kendilerini ayırmaması için elinden geleni yapacak. Çünkü Dilan'ın kendisini ne kadar sevdiğini bir kez daha anlayacak. Çünkü kendisi için ölümü bile göze aldığını görünce herkese gereken dersi verip artık Dilan'la hayata yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.